Biliyorsunuz son zamanlarda smoothie kaselerini taktım. Geçenlerde sizlerle acai kasesi tarifini paylaşmıştım. Bugün de birlikte kakaolu fındıklı nefis bir smoothie kasesi yapacağız. Her zaman gibi yine rengarenk olacak. Hadi başlayalım. Şimdi bana sorarsanız smoothie kaselerinin vazgeçilmez ikilisi bir tanesi donmuş muz. Muz gerçekten buna çok güzel bir dondurma kıvam veriyor. Bir de biliyorsunuz her gün bir muz yemek oldukça sağlıklı. Gerçi benim evimde 2 tane muz var ve de güçlü bir blender. Şimdi neler kullanacağım? İçi için dediğim gibi 2 tane donmuş muz. Muzların olgunlaşmaya yüz tuttuğunu gördüğünüz vakit hemen onları soyun, bir buzdolabı poşetine alın ve de difrize atın. Bu sayede elinizin altında her zaman için böyle muzlar olur. Smoothie kasesinde kullanmasanız bile isterseniz normal smoothie'lerinizde kullanabilirsiniz. Hemen blender'a alıyorum. 2 yemek kaşığı kakao ekliyorum. Ham kakao. Bu arada benim bugün kullandığım blender'ın markası Bosch. Bosch Vita Power. Son zamanlarda videolarımda, özellikle Instagram <laughs> hesabımda sık sık gördüğünüzü tahmin ediyorum. Bana da çok soru geliyor blender hakkında. Şimdi elinizin altında böyle güçlü bir blender olduğu zaman işiniz çok rahat. İster bunda sebze, meyve, işte taze ot öyle şeyler yapın. İster böyle smoothie'ler, smoothie kaseleri yapın. Özellikle donmuş muzu baz olarak kullandığımız zaman güçlü bir blender gerçekten işinize çok yarıyor. Bunu da çok severek kullanıyorum. Hem çok kompakt hem çok güçlü. İçte ne atsam çok rahat bir şekilde püre kıvamına getirebiliyor. Cam olduğu için isterseniz mesela çorba yaptınız, el blenderınız yok. O zaman çorbayı da bunda geçip püre haline getirebilirsiniz. Aklınızda olsun. Şimdi kakaodan sonra keten tohumu ekliyorum. Keten tohumu benim smoothie kaselerine katmayı çok sevdiğim bir şey. Hem uzun süre tok kalmanızı sağlıyor, hem sindiriminize iyi geliyor, hem bağırsakları çalıştırıyor. O sebeple bir yemek kaşığı kadar keten tohumu. Tatlılık vermesi için 2 adet hurma. Kıvamının daha yumuşak olması için biraz süt ekliyorum. İstediğiniz tip süt kullanabilirsiniz. Fındık olur, badem olur, soya olur, normal inek sütü olur. Artık evde hangisi varsa. Ve de biraz fındık unu ekliyorum. Ben de fındık unu olduğu için ekliyorum. Yoksa normal fındık da ekleyebilirsiniz. O böyle çikolatalı fındık kremaları var ya, bu kasede o lezzeti istiyorum. O sebeple işin içine fındık da giriyor. Şimdi her şeyi blenderdan geçiriyorum. Ve de üzerini süslüyorum. Biraz çilek kullanacağım, biraz muz, chia tohumu, Hindistan cevizi ve de kakao nibi kullanıyorum. Bu kakao nibi, kakao çekirdeklerinin şu etli kısmının böyle minik minik öğütülmüş kısmı. Damla çikolata kadar tatlı değiller çünkü içinde şeker yok. Ama böyle kıtır kıtır ağızda hissedildiği zaman güzel oluyorlar. İnternetten sipariş verebilirsiniz dilerseniz. Biraz daha sağlıklı versiyonu olarak düşünebilirsiniz. Şimdi süsleyelim. Önce Hindistan cevizi cipsi koydum. Sonra muz, ardından çilek, biraz chia tohumu ve de kakao nibiyle birlikte süsledikten sonra smoothie kasemiz hazır. Şimdi geldik en güzel zamana, bu smoothie kasesini tatma zamanına.
Ya bomba gibi gözüküyor. Hemen bakalım tadı nasıl olmuş. Bayağı çikolatalı fındık kreması tadı var. İsterseniz üzerinde biraz fındıkla süsleyebilirsiniz. Aklınızda olsun. Hakikaten her şeyin en güzeli evde işte. Böyle smoothie kaselerinde bana sorarsanız en güzeli evde. Çünkü neden? Kendi damak zevkinize göre istediğiniz malzemeyi buzdolabınızdaki malzemenize göre ekleyebiliyorsunuz. Benim çok sevdiğim, aynı zamanda böyle çok enerji veren bir smoothie kasesi. İsterseniz mesela geçenlerde hatırlarsanız bomba sabah smoothie'si yapmıştık kahveli. Mesela bunun içine kahve de koyabilirsiniz. Kahve de çok yakışacak. Bir anda sizi böyle ayıltacak. Umarım evlerinizde denersiniz. Farklı smoothie kasesi tarifleri gelsin diyorsanız yorum olarak yazın. Belki maçalı yaparız eğer isterseniz. Haberlerinizi bekliyorum. Tekrar görüşeceğiz. Hoşçakalın.